Merhaba arkadaşlar. Bugün e, modlu Survivor çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bu benim ilk modlu Minecraft Survival videom. Hadi bakalım. Arkadaşlar, e, böl, böl, ikinci bir ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Likes'ın e, hemen şurada şuradan eşyalarımızı alalım. Du, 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 du. on beş like ulaştığımızda part iki gelecek. Belki pişiririz bir yerde. Dur lan. <laughs> Oğlum bekle şuradan. Arkadaşlar burada burada komu e, şöyle bu komutu da e, yu, şey buradan yani bu komutu da kullanabilirsiniz, çok iyi bir komut. Efekt, Night Vision bitmemesi için şöyle. Tamam. Tamam, artık gece görüşümüz var ki mağaralarda karanlıkta kalmak. Şimdi, şimdi öncelikle bizim bir köy bulmamız gerekecek. Şuralara doğru gidelim. Bu ağaç da bulmamız lazım. Lan. O da bir ev çatısı mı gördüm, ben mi yanlış görüyorum? He. Ben yanlış gördüm. Lan. Oğlum kö Oğlum bir mob bir moblara bir animasyon ekleyek dedik. Among Us'a dönmüş tavuk lan. Among Us tavuk. Neyse. Şimdi sponsorlu falan olursa bitiririz, biteriz. O yüzden hiç bulaşmayın. Bu arada acıkmışım, ben bir yemek yiyeyim. Elma yiyeyim. Ya. <laughs> Ya Allah'ım arkadaşlar, mobları pek umursamayın. Ha bak, köylü, köylüler çok güzel, mis gibi. Kollar sadece değişik. Bakalım.
Amca evinde sandık mandık bir şey var mı? Yok mu? Ee, yok diyor. Tamam o zaman ben bunları alıp gideyim. Dur lan benim zaten bol bol şeyim var ya, ben niye? Arkadaşlar yakında bir video çekme gibi bir şey, şey bir fikirlerim var. Video şu şöyle olacak. Siz bana belirli görevler vereceksiniz. Zor olmayacak ama Minecraft içi görevler. Ve ben de bu görevleri görevleri Minecraft'ta yapacağım ve e, becerebilirsem bir harfle başlayacağım. Sizin görevlerinizi her yaptığımda e, sizi o görevi bitirdiğimde yanına kaç miktar kalp kazanacağımı yazacaksınız. Ben de o o miktarda kalp ekleyeceğim kendime. Neyse. Oo, bayağı iyi eşyalar çıktı yalnız ha. Bugün, bugün bayağı şanslıyım. Hemen gideceğim. Ne oluyor lan? Kim var lan orada? Ha sen miydin abi? Abi dur ya. Sen ne saç? Kömür. Oha lan. Ebesini. <laughs> Allah'ım. Allah'ım delireceğim ya. Ay. Oğlum bir mod, canlılara mod ekleyek dedik var ya. Canlıların içinden geçtiler. Allah'ım. Allah'ım. Oğlum başka bir demeyici var. Bakalım bakalım etrafı gidelim. Demeyici şimdi keseceğim. Başı yok, kafası. Bu yürü. Tövbe bismillah, estağfurullah, tövbe. Oğlum ya istemeden Herobrine modu falan mı koydum lan? Lan ben. Allah Allah, canlılar çok garip. Dondu, kaç dakika olmuş lan? Tamam iyi. Allah'ım lütfen şu. <laughs> Ya çıldırıyorum ya yeminle. Dur lan ben acıkmışım. Oğlum hiç mi bir şey olmaz ya? Aha arı. Biz biz arı. Arı. Hadi çık. Hadi çık. Ne? Ne geliyor bana? Ne yapacaksın? Ananı. Ah, ah, kaç. Lan. Zombi bey. Adı nereye kayboldu? Ananı. Lan tarih. Abi, abi sinirlendim. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapıyorsun lan? Bir kere soktu bıraktı. Ana dur lan, takip edeceğim ben bu arıyı. Arı vız vız vız. Ne dolaşıyorsun lan peşimde vız vız vız. Abi. Ya. Her şey deney şeydir. Her şey deneyseldir arkadaşlar. Arkadaşlar merak etmeyin. Oğlum ben gittikçe Appendix'e dönüşüyorum ya. Ay. Herobrine inek. Ne yapıyorsun lan? Terbiyesiz. Sen de ölmek ister misin? Yok onu almayacağım vazgeçtim. Gözsüz. Kafasız. Ananı. Tekme attım ben ona. Lan. Siz de gördünüz mü yoksa halüsinasyon mu görmeye başladım ben? <laughs> Dur lan dur dur dur. Dur. Sakın bak. Lan bir dur. <laughs> Ya Allah! Kafanın ne arıyor lan, kafanı yedim. Allah'ım ben de bunlar niye kafası? Oh. Ben değil. Ah! Gözsüz. İnek. Dur. Uf, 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 yemek, yemek. Yemek. Ben niye deli gibi davranıyorum? Arkadaşlar bu arada bir de maden modu indirdim, yani yeni madenlerimiz var. Önce maden inmem lazım. Arkadaşlar bu arada bu survival için de geçerli orada demin dediğim şey. Bana görevler verirseniz kalbim bu, bu şekildeyken artacak yavaş yavaş. Yani. Ama görevlerin yanına e, kaç kalp kazanacağımı kaç kalp kazanacağımı yazmayı unutmayın, yoksa kafama göre kalp veremem ben. Sonra sıkıntı mıkıntı çıkar da uğraştırmaya uğraşmak hiç istemiyorum. Kanka şuradan bana bir tane çalışma yap. Koyacağım mı? Ben de bu suyun altında uyuyayım, ne yapayım? O uyunmuyor. Ver bari şurada uyuyayım. Heh. Tamam. Sabah olsun geliyorum. Yemeler yatak. Yatak. Tamam şimdi. Ben niye diledim ya? altı doksan dokuz mu? Ya şaka yapıyorsun değil mi? Hadi.
Ana. Bir de bunları eklemiştim. Şu anda demirim var, camım yok. Bir de redstone'a da ihtiyacım var. Demir şeyi yapalım. Ben önce bir açlık e, açlık sorunumu çözeyim. Oh, elli bir tane oyunun sonuna kadar yeter bence. Ne diyorsunuz? Böyle yapmak da çok zormuş da. Neyse şuraları yapıp tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bana cam yani kum gerekiyor. Bir de madene ineceğim. Aslında arkadaşlar şey şöyle bir şey yapalım. Ma mutlu dedik. O zaman yani yirmi kalbimiz olmasın mı? Olsun bence. Ne diyorsunuz? Hello. İyi mi yazdım? Eee bir şey soracağım. Bu kadar kalp herhalde ideal ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, beş, elli iki kalp, ben oraya yirmi yazmıştım. Golem Bey. Dur sen çıkama diye. Ananı. Aa. Aa. Lan. Lan geliyor. Ay. Lan lan öleceğim. Ne oldu lan? İnemiyor mu? Hı. Abi. Lan baka girdi. İyi ben bunu buradan keserim böyle. Sağlaşın. sekiz tane demir var. Tamam iyi. Oo arkadaşlar e, hepinize bay bay. Öbürü bir dahaki bölümde şey e, madene ineceğiz. Kapatmam lazım. Hadi bay bay. Lan.